Herkese selam. Yepyeni bir ön satış videosuyla tekrar karşınızdayız. Bybit borsasına satılacak proje 2022'nin en büyük trendlerinden olan yeni bir Move to Earn. Hem de arkasında çok sağlam partnerler ve yatırımcılar var. Hemen projeyi inceleyelim, sonrasında hep birlikte ön satışa katılacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız bu tarz ön satış fırsatlarından en erken siz haberdar olursunuz. Hazırsak hadi başlayalım. Bybit'in yeni ön satış projesinin adı PUML, token'ı ise pumlx. Merkezi Brisbane, Avustralya'da bulunan bir Move to Earn yani hareket et kazan platformu. PUML hem gerçek dünyada hem de Metaverse'ü sağlıklı yaşamı oyunlaştırmayı amaçlamakta. Proje iyi bir yaşam tarzını teşvik etmenin yanı sıra insanların sosyalleşmelerini ve para kazanmalarını sağlayacak. Pumlx token'ın yatırımcıları ve partnerlerine baktığımızda ise Bybit başta olmak üzere KuCoin ve Polygon Capital gibi büyük foundation'ların projeyi desteklediğini görüyoruz. Videonun başında projenin arkası sağlam diye söylemiştik. Çünkü hepsi bu kadar değil. Şirket tarafında Deloitte, Tag Heuer, Western Union gibi dünya devleriyle birlikte yürüyorlar. Tekrar token tarafına dönelim. Toplam pumlx arzı 500 milyon adet ile sınırlı olacak ve ERC20 yani Ethereum ağında işlem görecek. Ayrıca şu da var. Pumlx tokenlar Bybit'le birlikte KuCoin ve Gate borsalarında da listeleme yapacak olması piyasaya ilk girişi daha yüksek hacimler çekmesi açısından pozitif görünüyor. Şimdi sıra geldi daha fazla bekletmeden bu harika projenin ön satışına katılmaya. İlk olarak henüz Bybit borsasına kaydınız yoksa videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş linkten girerek kaydınızı oluyorsunuz. Daha sonrasında ana sayfamızda alım satımın altında Launchpad bölümüne geçiyoruz. Toplamda 7.2 milyon pumlx token iki farklı havuzda adedi 7 cent karşılığında satılacak ve ön satış sonrasında %100 oranda hemen cüzdanlarınıza dağıtılacak. Havuzlar arasındaki fark şu: birinci seçenekten katılım sağladığınızda miktarı ne olursa olsun kesinlikle pumlx token satın alabileceksiniz. İkinci seçenekte ise pumlx token alımı için çekilişe katılmış olacaksınız. Şimdi bu iki seçeneği de daha detaylı inceleyelim ve katılım şartlarına bakalım. Toplamda 5 milyon 40 bin adet pumlx token'ın satılacağı birinci havuzdan pay alabilmek için cüzdanınızda Bybit'in kendi borsa token'ı olan BitDAO token'dan hesaplama dönemi boyunca en az 50 adet bulundurmanız gerekmekte. Minimum katılım şartını sağlayan 50 adet BitDAO şu an yaklaşık olarak 25 dolar değerinde. Burası önemli, unutmayın, yapacağınız başvuru BitToken miktarınız ile herkesin toplam BitToken katılım oranına göre pumlx token satın alabileceksiniz. Yani ne kadar çok BitToken tutarsanız havuzdan alacağınız pumlx token payınız o kadar artıyor olacak. Örnek vermek gerekirse 100 BitDAO tutan biri 50 BitDAO tutandan 2 kat fazla token alımı yapmış olacak. Gelelim ikinci havuzdan nasıl pay alabileceğinize. Bu havuzda 2 milyon 160 bin token var. Çekiliş sistemiyle dağıtılacak. Katılım oldukça basit. Tek yapmanız gereken cüzdanınızda 5 gün boyunca günlük ortalama en az 100 USDT tutmuş olmak. İlk defa bizi izleyerek kayıt oluyorsanız herhangi bir borsadan Bybit hesabınıza 100 USDT göndererek veya farklı bir token gönderip USDT ile takas ederek hızlıca çekilişe katılmaya hak kazanabilirsiniz.
Ayrıca şunu da belirtelim. USDT HODL yani cüzdanınızda tutma dışında ek olarak hacim yaratma gibi hiçbir işlem zorunluluğu da yok. Bu çok güzel bir durum. 12.000 kişinin kazanacağı bu çekiliş sonucunda kazanan herkes kişi başı 180 tane PUMLX token satın almış olacak. Şimdi gelin ön satış sürecindeki önemli tarihlere bakalım. Ön satışa katılabilmek için gerekli olan Bitcoin ve USDT'ler için cüzdan kontrolleri 2 Ekim gecesi Türkiye saatiyle 3'te başlayıp 7 Ekim gecesi saat 3.30'da sona erecek. Cüzdan kontrollerinin sonlanmasının ardından ön satış başvuru periyodu başlayacak. Tuttuğunuz Bitcoin ve USDT'ye göre birinci veya ikinci seçenekten sadece birini seçebilirsiniz. Başvuru süreci 7 Ekim gecesi sabaha doğru başlayacak ve yine 7 Ekim saat 14'te kapanacak. Bu süreyi kaçırmamalısınız. Eğer başvuru yapmazsanız ön satıştan token kazanamazsınız. PUMLX token dağıtımı ve listelenme saati ise hemen yine aynı günde, yani 7 Ekim Türkiye saatiyle 15'te. Herkesin cep telefonundan çok kolayca katılabileceği borsa ön satışlarının diğer büyük bir avantajı da tokenların hemen o borsada listelenmesi oluyor. Ayrıca tokenların aylarca taksit taksit gelmesini beklemeden %100 oranda dağıtılıyor. Hızlıca kıyaslayabilmek için daha önce Bybit Launchpad projelerinin neler yaptıklarına da hemen bir bakalım. Listede gördüğünüz gibi Bybit ön satışlarından gelen Vulcan, Genopets, Apex Protokol gibi projeler 15, 20 hatta 40 katı yaptılar. Fakat Bitcoin'de yaşanan durağanlık tüm piyasayı olduğu gibi ön satışları da sarstı. Buna rağmen Bybit'in son ön satışları 4-5 katından aşağı düşmediler. Ön satışlarda her zaman büyük potansiyel olduğunu da unutmamak lazım. Hele ki böyle hacim şartı yoksa kaçırmamak gerek. Bu arada tekrardan hatırlatalım. Ön satışa katılabilmek için ilk olarak Bybit borsasına kayıt olmalı ve kayıt sonrası KYC'nizi tamamlamalısınız. Videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş linkten kayıt olarak hem binlerce dolarlık hoş geldin bonuslarından hem de tüm işlemlerinizde Bybit borsasının Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Kayıt olurken referans bölümünde bu kodu gördüğünüze emin olun. Pusula Finans ailesine özel güzel ayrıcalıklar kazanmış olacaksınız. Sağ üstte Bybit borsasının A'dan Z'ye kullanımını anlattığımız videoyu da ekliyorum. Kayıt, para yatırma çekme, spot, vadeli işlem, pasif gelir, NFT market ve işlem botları gibi tüm ürünleri tek tek gösterdik. Videoyu bitirmeden önce piyasa analizleri, altcoin proje incelemeleri, airdrop ve tüm karlı ön satış fırsatlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için Pusula Finans'ı Twitter'dan da takip etmelisiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.